Artık yazmıyorum diye sana olan sevgim bitti mi sandın? Ah be sevgili, bak yine yanıldın. Susmadım, sadece yüreğimin sesini kıstım. Seni özledim. Hani iftar vaktine yakın susar ya insan, yokluğun o denli yakıyor beni. Söyle, ne zaman okunur bu ezan? Bir yudum su gibi özledim seni. Yine gece, yine hüzün ve yine içimde sen ve yine biliyor musun, içimde sen olunca hüzün de güzel. Canımın içi, sen benim özlemini duyduğum yüreğimde sızısın. Seni seviyorum, kalbimdesin. Bu sensiz kaçıncı gün, öyle özledim ki bilemezsin. Bazen sadece özlersin diyorlar. Keşke sadece bazen olsa. Bildiğin kadar değil, bilmediğin kadar özledim seni. Akşam akşam nereden gelir bu papatya kokusu? Bahar geri mi geldi yoksa bu şehre? Yoksa sen miydin gelen düşlerime yine? Allah biliyor, sen de bil, seni çok özledim. Özlüyorum, dokunamadığım yüzünü, tutamadığım ellerini özlüyorum. Her gün daha fazla istiyorum seni yanımda, duygularımda dolaş istiyorum. Anlatamıyorum çoğu zaman, susuyorum. Uzaklık canımı yakıyor, korkuyorum. Gerçek miyiz diye soruyorum kendime bazen. Eğer rüyaysa uyanmak istemiyorum be sevgili. Bu gece bir başka vuruyor beni sensizlik ve bu gece bir başka özlüyorum seni sol yanım.